Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, yabancı yatırımcıların Temmuz ayında en çok almış oldukları ve sattıkları hisseler videosuyla karşınızdayız. Temmuz ayını biz borsada hafif bir yükselişle e, kapatmıştık. E, burada baktığımızda yabancıların Temmuz ayında en çok aldıkları hisse doksan yedi milyon dolarla Aselsan. Zaten burada Aselsan'ın da performansı ortadaydı. Yine Ağustos ayının başında da Aselsan'ın bilançosu geldi. Bilançoda harika bir bilanço geldikten sonra burada özellikle e, Bankof ve e, Q N B üzerinden bir kar satışı geldi. E, yine Sabancı Holding alınmış doksan altı milyon dolar. Emlak Konut yetmiş yedi milyon dolar. Yapı Kredi yetmiş altı milyon dolar. Tüpraş yetmiş üç milyon dolar. Akbank altmış bir milyon dolar. Koç Holding kırk üç milyon dolar. Garanti Bankası otuz dokuz milyon dolar. Ford Otosan otuz milyon dolar. T A V Havalimanları yirmi milyon dolar. Şöyle biz burada yabancı yatırımcıların aldıkları hisselere baktığımızda tabii ki karşımıza çıkan ilk şey bankalarda faiz indiriminden sonra bankalar önemli bir şekilde alım, alım bankaların alındığını çok net bir şekilde görüyoruz. E, faiz indirim beklentisiyle tabii ki Emlak Konut G Y O'da alınmış. Yine burada e, baktığımızda her iki holding e, yine e, borçlu olan hem Koç Holding hem de Sabancı Holding burada e, faiz indirim beklentisi de holdingler tarafında da bir alım gerçekleştirilmiş. Bilanço beklentisiyle ise Tüpraş ve burada Ford Otosan alınmış gibi görünüyor. Yine havacılık tarafında da en çok alınan e, Türk Hava Yolları değil de T A V olmuş. E, T A V'ın demek ki beklentisi çok yüksekti ki böyle bir alım yapıldı. Şimdi gelelim en çok satılanlara. Türk Telekom yirmi dokuz milyon dolar, Enka yirmi bir milyon dolar, İsfas dokuz nokta altı milyon dolar, Doğuş Otomotiv sekiz nokta dokuz milyon dolar, Pegasus yedi nokta dokuz milyon dolar, Arçelik altı nokta sekiz milyon dolar, Akhol altı nokta dört milyon dolar, Begyu beş nokta dokuz milyon dolar, İş Gayrimenkul beş nokta dokuz milyon dolar, Reysaş beş nokta beş milyon dolar. Şöyle bir Temmuz'da sattıkları hisselere baktığımızda burada e, Türk Telekom ve Enka'yı ayırıyorum. Diğer hisselerde sanki e, şunu çok net bir şekilde görmüşler gibi görünüyor. Burada bilançoları iyi gelmeyecek, kötü gelecek ve beklenti alıcı altında gelecek olan şirketleri net bir şekilde ayırmışlar gibi görünüyor. Bunlardan bir İş G Y O, Reysaş, Anadolu Holding, Arçelik, yani Arçelik'in beklentinin oldukça altında bir bilanço açıklamış. Pegasus beklentinin altında bilanço açıkladı yine. Ee, burada sanki e, Türk Telekom ve Enka e, birazcık sanki beklentinin üzerinde bilanço açıklarken diğerleri beklentilerin altında bilanço açıklamış. Gördüğünüz gibi yatırımcılar bunu bir ay öncesinden çok net bir şekilde görmüşler. Ee, burada da aldıkları ve sattıkları hisselerde de zaten baktığımızda en iyi performans gösteren hisseler aldıkları. Burada daha düşük performans gösteren Enka'yı ayırıyorum bunların içerisinde. Çünkü Enka da iyi performans gösterdi. Burada Rusya, Ukrayna tarafındaki barış görüşmeleri, oradaki gelişmeler de takip ediliyor. Üzerine bir de bilançonun iyi gelmesi ee, burada onu olumlu ayrıştırdı. Evet, yabancıların aldıkları ve sattıkları hisseler bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.